Şimdi squat başlıyoruz. Çarşamba günkü programdayız. Deadlift falan atacağım. Deadlift yüz on beş deneyeceğim. seksen attım ilk set, şimdi seksen beş ikinci sete gireceğim. Başlayalım. Rahat ya, çok kızardığıma bakmayın. Güzel çıkıyor şu an. Ama seksenden devam edeceğim. Deadlift'i biraz zorlamak istiyorum çünkü. O yüzden bunun üstüne çok gitmeyeceğim bu sefer. Evet, deadlift'te görüşürüz. Şimdi küçük bir hata yapıp yüz yirmi deneyeceğim. Çünkü neden olmasın arkadaşlar? Çok kasmamak lazım bazen. Evet, dediğim gibi çok kasmamak lazım bazen. Attık yüz yirmi. üç tekrar. üç tekrarda doksan mı oldu? otuz çıkar, aynen doksan attık. Artık deadlift yüz yirmiden devam. Squat doksana çıkabilir vaziyette. Deadlift atacağım diye seksen, seksen beş attım. seksen seksen devam ettim. İyi yaptım. Böyle. Pes etmek yok, devam. Kollarım çok aşırı kötü.
Arkadaşlar, kollarım çok ağrıyor. Zaten dün ağır bir işte çalıştım. Bunun sebebi meşguliyetinden dolayı. Yapmadığım şeyleri. Dips'ten iki set yaptım. Dümenden bari yapayım dedim. Hiç olmadı, olmasın dedim. Overhead press'i imkanı yok, yapamazdım. Yine boş barla bir iki yaptım da koluma çok fazla ağır yük bindiği için bıraktım. Yarım oldu ama yine de oldu. Neyse, deadlift yüz yirmi attım. Onu atmadan önce ağrımıyordu kollarım. Onu attıktan sonra ayı gibi ağrıdı. Ağırlığını bana gösterdi. O yüzden böyle yapmış olduk. Yapacak bir şey yok. Evet. Selam gençler. Bugün günün form çekini atıyoruz. Bakalım. Ama benim göğsüm dolmuyor. Yani şu alt göğüs yine biraz şişikti. Üst göğüs bomboş. Güzel kilo aldık ya. Karın kaslarından çok fedakarlık etmeden güzel <laughs> kilo aldık. Fena değil, hala buradalar. Ama ince mi? Deri kalın. Profesyonel değil henüz. Ama güzel gerçekten. Normal bir insan. <laughs> Sonra güzelim sırtımızda. Şöyle mis gibi esneterekten aslan parçası şu otobana bir bak. <laughs> Otobanı inşa ettik arkadaşlar. Mis gibi. Deadlift squat sağ olsun. Serbest ağırlıklar sağ olsun. Bu otobanı hep beraber başardık. <laughs> Maşallah. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ve bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Yani vücudun son durumu da aynı bu şekilde tamamlıyoruz. Biraz da şov yaparak. Ah.